Hepinize arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta biliyorsunuz biz birkaç gün önce arkadaşlar açmıştık Brawl Pass'i ve bugün bayağı bir aynı kastık ve bakın bir sürü kastık.
Merhaba arkadaşlar. Eşya aldık. Bu arada bu arkadaşlar kutu açılımı değil. Brawl Pass'in yarısını açıyoruz.
Evet arkadaşlar, hemen başlayalım ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı
Biliyorsun. Ve like atmayı unutmayın.
Hadi başlayalım o zaman.
Büyük kutu.
Tamam. Bir sen yukarıdan. Evet bakıyoruz 61 çıkmaz.
61. Açtım.
Ama gene biz yavaş açalım, dur. Ben 50 vereyim. Buna kime verelim?
Bunu bence Crow'a ver.
Crow'a mı vereyim? Bence buza vereceğim. Ben buza vereyim.
Tamam.
Hadi şimdi sen.
Bana savaş kutusu geldi. Bismillah. Olmadı.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Biz Aynur'la kasarken bakın bize Sprout çıktı.
Evet, bize Sprout çıktı savaş kutusundan.
Evet.
Mücadele yaptık.
Evet hadi bakalım. Bakalım. Oo.
Üflüyorum ki taktik bu arkadaşlar.
Yavaş bas biraz Aynur ki çıksın. Bunu kime verelim acaba?
Bunu gene baza ver.
Bence Sprout'a verelim ya.
Tamam, karışık vereceğiz artık.
Hadi şimdi sana da.
Ben kime versem?
Sen de bence Sprout'a ver.
Yok. Ben de Crow'a vereyim.
Tamam, Crow'a verdi Aynur da. Şimdi altını ben alayım.
Altın.
Şimdi Aynur oradaki 27.
Ay, ikimize de büyük kutu geldi bu arada.
kademe benim doğduğum yıl 48.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey çıkmadı.
Çıkmadı. Şimdi ben açıyorum. 76.
76.
Bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Ay az kala mega kutuyu açıyordum. Aynur bu arada hep basa şey yaparken üflüyor. Neyse ben de hemen şey alayım. Bu arada ben eşi alacağım galiba.
Ya eşi beraber alalım. Mega kutuyu da beraber açalım.
Tamam hadi bas bakayım. En büyük kutuyu açıyoruz. Aynur tamam, makarna mı yiyorsun? Ve çıkmadı. Arkadaşlar hayret ediyorum. Bence bunu karakter eğer çıkarsa.
Eşe veririz.
Evet. Aynen hadi bas bakayım mega kutuya.
Ya beraber.
Gözlerimizi kapattık biz arkadaşlar. Açık oldu.
Altı.
Arkadaşlar karakter. Karakter eş çıkarsa şans bu.
Eş çıkar.
Arkadaşlar sizde ne çıkacak yorumlara bir kalp.
Grif!
Grif çıktı. Grif. Arkadaşlar destanslarımı tamamladım ama bir şans var. Bize bugün Sprout çıktı. Üstüne Grif çıktı. Bir de üstüne eşi alacağız. Hadi eşi de alalım. Yuppi.
Arkadaşlar eşin şerefine bir like'ınızı alırız.
Arkadaşlar 3 karakter çıktı. Nasıl? Oha.
Hemen eşe ver onu da.
Eşe verelim hadi bakalım. Abi.
Arkadaşlar nasıl çıktı?
Bak eşin görevi de geldi. Dur bir dakika. Arkadaşlar hesap patlayacak. Bakın. Griff.
Eş ve Sprout.
Oo, yey be. Eşim Griff de çıktı. Mükemmel, mutluyum. Bakayım kaç karakter çıkartmışız. 41, 9 karakter sonra karakterlerimi bitiriyorum. Oo, bak. Az kalmış resmen. Eğer diğer kutu açılımlarında da çıkartabilirsek arkadaşlar. Harbiden ben yuh derim. Bugün Sprout çıkmasına rağmen üstüne Griff, üstüne de eş değil mi Aynur?
Evet.
Ama ben Aynur'a üzülüyorum. Çünkü onun hesabı, o bir süre giremedi Brawl Stars hesabına. Tableti bozulduğu için. Ama artık devam ediyor. Pes etmiyor Aynur. Brawl Pass videosu Aynur'un da gelecek ve Eren abim de gelecek. Bakalım Aynur da benim gibi güzel karakterler çıkacak mı? Sizce arkadaşlar çıkacak mı? Yorumlara yazın.
Neyse arkadaşlar biz bu videodan sonra yedek bir tane video çekeceğiz. Adı sürpriz olsun. Neyse. Görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz ve bay bay.
Ve bay bay.